Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ve duha ve leyle iza secen. Ma vedde'ake rabbuke ve ma kalen. Ve lel ahiretu hayrul leke min el ulen. sefe lesefe yutike rabbuke fetarzan. Elem yecidke yetimen fe avan ve vecedeki dallen fehedem ve vecedeki ailen fe, agnem, fe emmel akharim, Ve emmel yetime fe takherim ve em saile fe la tenherim ve emma bi nimeti rabbike fe haddis sadagallahu lezimim Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselinin Elhamdülillahi Rabbi bir alemin. Tekabbel minni ya Rabbî şifâ abi, mevtyani, abi Fatiha.